Şimdi sıcaktan soğuktan konuştuk. Hastalıklara geçelim. Üst solunum yolu enfeksiyonları nedeniyle yoğun bakım doluluk oranları arttı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca doluluk oranının yaklaşık yüzde yetmiş iki olduğu bilgisini verdi. Bunun küresel çapta görülen bir durum olduğunu belirten Koca basit tedbir uyarısında bulundu.
Artan solunum yolu enfeksiyonları hastaneye yatışları artırdı. Bakan Koca doluluk oranlarına ilişkin bilgi verdi. Endişe edilmemesi gerektiğini dile getirdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kabine toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu. Son dönemde sıkça rastlanan salgın hastalıklara değindi.
İçinde bulunduğumuz kış aylarında bilhassa virüslerden kaynaklanan üst solunum yolu enfeksiyonlarında artış görülmektedir. Bu artışlar ülkemize mahsus değil. En sık grip yani influenza, sonra R S V ve Covid görülmektedir.
Bakan Koca artan enfeksiyonların hastane doluluk oranlarını da etkilediğini ifade etti. Endişeye gerek yok dedi.
Hastanelerde servis yatağı doluluk oranımız ortalama yüzde altmış beş, servis yataklarında bir sorunumuz yok. Yoğun bakım yataklarında ise doluluk oranı yaklaşık yüzde yetmiş iki, geçen yıla göre bir miktar artış var. İstanbul'da ise yoğun bakım doluluk oranı yaklaşık yüzde seksen üç, yani en fazla artışın olduğu il İstanbul.
Koca vaka olarak riskin çok olduğunu belirtti. Ancak basit tedbirlerin etkili sonuçlar verdiğinin de altını çizdi.
Enfeksiyon taşıyan ve belirtisi olan bir kişiyle aynı ortamdaysak kendimizi riskten korumalıyız. Bizde enfeksiyon varsa başkalarıyla aynı ortamdayken maske takmalıyız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.